Galatasaray taraftarı bitiriciliğe alıştı mesela iki yıldır.
Abi abi bitiriciliğe Galatasaray her zaman alıştı.
Icardi sayesinde.
Galatasaray tarihinde, Galatasaray'ın tarihine gir bir bak, sürekli bitirici santraforları vardı. Osimhen mutlu muyum Galatasaray'da olduğunda? Evet. Ama şu artık ayak üstünü artık bırakın kardeşim, şu ayak içini kullanın. Barış ayak içi yok. Osimhen ayak içi yok. Orta sahadan vuran adam ayak içi yok. Bir Sara ayak içi vurdu. Onu da kaleci köşeden çıkarttı.
Biz ayak içi vurduk da ne oldu oğlum? otuz ikide futbolu bıraktırdılar. Ayağımın içi öldürür dışı süründürür dediler, bıraktırdılar.
Sen Türksün. Sen Türksün. Sen sen Türksün.
Engin bir şey söyleyeceğim.
Bunu kabul etmen lazım. Sen Türksün, yapacak bir şey yok. Bu bir gerçek.
Engin bak.
Ülkemizde ne yazık ki bu bir gerçek.
Engin şu Osimhen'e sallama. Senin bu çocukla ne alıp veremediğini olmadığını anlamıyorum.
Ben Icardi'ciyim abi.
Bu Icardi'cilik
Bana göre Icardi.
Ama sadece Engin Baytar değil.
Osimhen'cilik meselesi. Geçen seneki Barış Alper Yılmaz nerede?
Icardi abi.
Geçen sene beğenmediğim o ruhsuz Zaha nerede? Geçen sene beğenmediğiniz o Kerem Aktürkoğlu. Kale arkasından ıslıkladığınız nerede? Icardi'yi boğan oradan buradan getir. Oğlum bu garibanı mı buldunuz? Bu gariban ne yapsın? Sağa koşuyor, sola konuşuyor. Ayağa atıyorlar, ayın üstünden kafa vuruyor. Her yeri zorluyor, zorluyor, zorluyor. Yıldırıp gol atıyor. Bu gariban ne yapsın Engin? Sen bu adamın neyini beğenmiyorsun? Bu oyuncu nasıl beğenilmez ya?
Ne? Bitiriciliği yok. Bitiriciliği.
Ya Engin ne bitiriciliğinden bahsediyorsun?
Bitiriciliği yok.
Barış Alper orta açıyor, adam bitirsin. Aya vuruyorlar, adam ayda kafa vuruyor.
Ağzına attılar. Ağzına attılar.
Yok bu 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 maç.
Engin.